Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Chers spectateurs, nous vous souhaitons la bienvenue pour ce match.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
France, Croatie.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Et les voici. Merci à tous d'accueillir nos joueurs.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Ulusal marşlar için ayaktayız. İlk ülkenin marşını dinledik. Şimdi sıra diğer tarafta. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
Maç başladı. Fransa Hırvatistan'a karşı. Juranovic, Paşalic, Juranovic araya girdi. Güzel hamle. İleriye oynamak istiyor. Rakiplerin arasından Kramaric ve top kontrolden çıkıyor.
İlk hamleler epey enerjikti. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Kramaric. Fırsat peşi. Kramaric. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Kramaric kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Henüz bir gol sesi çıkmadı. Pas geliyor. Topu alıyor.
Thuram topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Paşalic. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Tchouaméni. Kunde. Tchouaméni. Camavinga. Saliba. Camavinga. Šutalo. Hırvatistan topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Hernandez çok güzel okudu. Kovacic. Modric. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Camavinga. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on. Kaleyi deneyecek. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Modric kısa oynuyor. Fransa için güzel bir karşı atak şansı. Bu sefer olmadı. Kovacic. Paşalic. Paşalic. Mbappe. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Mesdames et messieurs, je vous invite à participer par vos dons au programme caritatif des Stades pour tous.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
D'avance, merci.
Bu maçta gol dışında her şey var.
Souhaitons tous ensemble la bienvenue à nos joueurs sur le terrain.
sıfır sıfır.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Saliba müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Thuram, Kramaric, Kramaric faulü almayı başarıyor. Modric kafa deniyor. Ve top dışarıda.
Etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Mbappe, Camavinga, Kovacic, Hırvatistan kontratak yapabilir. İkinci yarıya geldik. Mücadelede hala gol yok. Güzel yakaladı. Camavinga takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Etkili bir baskı. Önlerini kapattılar. Baturina kötü yakalanıyor. Karar faul. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Le nombre de spectateurs pour ce match, soixante-douze mille trois cent six.
Maalesef kaçırıyor. Kunde. İki takım da kazanabilir. sıfır sıfır. Thuram sola yolluyor. Müthiş bir hareket. Tchouaméni. Kramaric. Paşalic. Rabiot kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Fırsat yaratmayı başardı. Şuta çeviriyor. Gol geldi. Sonunda gol geldi.
Artık kötü bir sürprizle karşılaşırlarsa çok üzülecekler. Mükemmel zamanlama.
Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
But pour l'équipe de Croatie, après soixante-treize minutes de jeu par le numéro neuf. Changement pour la France. Le numéro onze, le numéro six, le numéro quatorze.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
À leur place, le numéro sept,
Hırvatistan öne geçiyor.
Epey beklediğimizi söylemek yanlış olmaz.
le numéro vingt-quatre, le numéro dix-neuf.
Şimdi zor bir karar zamanı.
Changement en cours.
Hücuma devam mı, defans ağırlıklı bir futbol mu?
Baturina. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Changement pour la France. Le numéro vingt-deux. À sa place, le numéro trois. Digne. Attention, changement.
Şutalo. Gvardiol. Şutalo. Baturina. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Belli ki risk alacak havada değil.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Changement.
Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişikliklerin gerçekleşmesi için işaretini verdi.
Evet, maçı zora sokabilecek durumlara karşı farklı stratejiler arıyor.
Olise.
Fransa için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Changement en cours.
Konate. Gvardiol topu uzaklaştırmayı deniyor. Şansını deneyecek. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Il y aura six minutes de temps additionnel.
Guendouzi müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Topu geri almak için arkası gelecek mi? Ve gol! Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
But pour l'équipe de France, le numéro quinze.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Ve top uzaklarda. Tekrar deneme şansı doğdu. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Perisic. Buraya kadar maç bitti. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Fransa maçın bazı kısımlarında güzel bir oyun oynadı. Umut veren yeterli sayıda taktik izledik. Güçlü yanlarının üzerine gidip bu tip pozisyonların sayısını arttırmaları lazım.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Chers spectateurs, je vais vous demander de souhaiter un excellent anniversaire au
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.